Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu. Kapımı çaldı da bir kara haber. Kırıldı gönlümü. Kanadı kolu kırıldı gönlümün kanadı kolu doldu kardeş, doldu ne doldu ne darda mı kaldın doluya mı? Karda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın. Ne oldu kardeş ne oldu ne oldu? Karda mı kaldın? Doluya mı düştün? Karda mı kaldın bir zalim elinden yaramı aldın anti maraşı başıma yıktın geleceksin diye gözüm yoldaydı geleceksin diye gözüm yoldaydı içimdeki ateş o gün soldaydı. Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Keşke kalan ömrüm senin olaydı. Keşke kalan ömrüm senin olaydı. Ne oldu kardeş? Ne oldu? Ne oldu? Darda mı kaldın? Doluya mı düştün? karda mı kaldın bir zalim elinden yaramı aldın Antep'i maraşı başıma yıktın ne oldu kardeş ne oldu ne oldu darda mı kaldın doluya mı düştün karda mı kaldın bir zalim elinden Gönlümden yaramı aldın Antep'i Maraş'ı Antep'i Maraş'ı Başıma yıktın